Misafirlerinizin aklını başından alacak, sunumuyla büyüleyecek, lezzetiyle dillere destan bir yemek hazırlamaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün bardak kebabıyla sofralarımıza hem geleneksel lezzeti hem de modern bir sunumu taşıyoruz. Bu tarif yıllardır severek hazırladığım, özellikle özel günlerime çok yakıştırdığım bir lezzet. İster güveç kaplarında, isterseniz benim gibi şık bardaklarda sunun, sonucu her zaman muhteşem oluyor. Ben dana eti kullandım ama tavukla da aynı lezzeti yakalayabilirsiniz. İlk olarak yedi yüz elli gram kadar etimizi tencereye alıp mühürlüyoruz. Unutmayın, etinizi yüksek ateşte mühürlemek, dış yüzeyinde Maillard reaksiyonu denilen lezzetli bir kabuk oluşumunu sağlar ve etin suyunu içinde hapseder. Bu da lokum gibi yumuşacık bir sonuç demektir. Ardından kısık ateşte suyunu salıp çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Dilerseniz düdüklü tencere kullanarak pişirme süresini kısaltabilirsiniz. Etimiz pişerken biz de lezzetimize lezzet katacak kızartmalarımızı hazırlıyoruz. iki adet patates ve irili ufaklı beş adet patlıcanımızı küp küp doğruyoruz. Patlıcanların acılığını almak ve kızarırken çok fazla yağ çekmelerini engellemek için tuzlu suda yaklaşık on beş yirmi dakika beklettikten sonra güzelce süzüp kağıt havlu yardımıyla kurutmak harika bir püf noktasıdır. Yüksek ısıda kızdırdığımız yağda patateslerimizi ve patlıcanlarımızı altın rengi alana kadar kızartıyoruz. Kızartma işlemi lezzeti artırsa da daha hafif bir alternatif için air fryer'da veya fırında az yağlı olarak da pişirebilirsiniz. Şimdi gelelim ana sosumuza. Bir miktar sıvı yağda yemeklik doğradığımız bir adet soğanı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlar şeffaflaşınca yarım tatlı kaşığı biber salçası ekleyip kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Salçayı kavurmak çiğ kokusunu giderir ve rengini, aromasını derinleştirir. Üzerine doğradığımız bir adet domatesi ekleyip domatesler suyunu salıp çekene kadar pişiriyoruz. Son olarak pişmiş etlerimizi, kızarttığımız patates ve patlıcanlarımızı bu nefis sosla buluşturup karıştırıyoruz. Bir tutam taze çekilmiş karabiber de eklemeyi unutmuyoruz. Hazırladığımız bu etli sebzeli karışımı ısıya dayanıklı bardaklarımıza dikkatlice dolduruyoruz. Bardağın kenarlarına yapışanları temizleyerek estetik bir görünüm sağlıyoruz. Tarifimizin en şık kısmı ise şimdi geliyor. Dikdörtgen milföy hamurunu ortadan kesip her bir bardağın üzerine kapak şeklinde kapatıyoruz. Kenarlarını hafifçe bastırarak sabitlediğimiz milföylerin üzerine bir adet yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurta sarısı milföyünüzün fırında parlak, altın sarısı bir renk almasını sağlar. Önceden ısıtılmış fırında milföylerimiz altın rengi alıp kabarana kadar pişiriyoruz. Zaten tüm iç malzememiz pişmiş durumda olduğu için sadece milföyün kıtırlaşması yeterli. Fırından çıkan bardak kebaplarımızı dikkatlice servis tabağına alıyoruz. Milföy kapağını kaldırdığınızda ortaya çıkan o muhteşem manzara ve lezzetle misafirlerinizin hayran kalacağına eminim. Etlerimiz lokum gibi, sebzeler lezzetini sosla birleşmiş, milföy ise çıtır çıtır.
Ancak bu lezzetli yemeği tüketirken bazı özel durumlar için dikkatli olmakta fayda var. Özellikle kızartma yöntemi ve milföy hamuru nedeniyle yemeğimizin yağ ve kalori içeriği yüksek olabilir. Bu durum kalp damar rahatsızlığı olanlar, kolesterol problemi yaşayanlar ve kilo kontrolü yapanlar için porsiyon kontrolünü önemli hale getirir. Hipertansiyon hastaları ve böbrek rahatsızlığı olanlar ise tuz kullanımına dikkat etmeli. Patlıcanları tuzlu suda beklettikten sonra iyi durulamak ve yemeğe ek tuz miktarını kontrol etmek önemlidir. Diyabet hastaları için kızarmış patates ve milföyün yüksek glisemik indeksi kan şekerini hızla yükselteceği için yine porsiyon kontrolü ve doktor veya diyetisyen önerisiyle tüketmek en sağlıklısıdır. Gluten intoleransı veya yumurta alerjisi olanlar için milföy hamuru yerine glutensiz yufka veya ev yapımı glutensiz hamur alternatifleri düşünülebilir, yumurta sarısı yerine ise süt veya bitkisel bazlı bir sos kullanılabilir. Hamilelik ve emzirme dönemindeki bireylerin ise dengeli ve çeşitli beslenmeye özen göstererek bu tür yoğun yağlı ve kalorili yemekleri ölçülü tüketmeleri önerilir. Sağlıklı alternatifler için kızartma yerine sebzeleri az yağda fırında veya airfryer'da pişirmeyi tercih edebilirsiniz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, lezzet dolu sofralarınızda sağlıklı seçimler yapmak da bir sanat. Bir sonraki tarifte buluşuncaya dek mutfağınızdan bereket, kalbinizden sevgi eksik olmasın.